Romeika şu anda Karadeniz'de 55-60 civarında köyde Tonya, Sürmene, Of, Maçka, Dernekpazarı, Çaykara köylerinin yüksek kesimlerinde diyelim 55-60 köy civarında köyde konuşulmakta. Tabii artı bizim köyün dışında belki de 5 kat 10 kat diasporamız var. Yani bunlar Türkiye'nin çeşitli yerlerine göç etmiş. Hatta Kıbrıs, İmroz, Gökçeada, işte Van, İmroz, Hatay, Dört Yol, ondan sonra Akyazı, Adapazarı, ondan sonra İstanbul Güngören, İzmir var, Bursa, İnegöl'de önemli şeyler var. Yani bir araya gelmiş, bir araya toplanmış önemli şeyler var. Nasıl anlatayım? Yani önemli bir toplum var. Hatta Burhaniye çok nüfus var. Sadece 40 hane bizim köyden var. Yani Karaçamlı. 40 hane artı sanırım Çaykaralı 500-600 hane bulunur yani orada. Ve bunların hepsi hemen hemen Romeika'yı biliyor, konuşuyor. Fakat tabii bu sadece şöyle de algılanmasın. Yani herkes Rumcayı güncel olarak kullanıyor. Hayır, yeni nesil kullanmıyor artık. Yani 20 yaşında insanlar, gençler artık Romeika'yı kullanmıyor. Çünkü zaten istese de kullanamaz. Çünkü sürekli elinde bir telefon var. Sürekli birileriyle beraber chat yapıyor. Ondan sonra programlarla haşır neşir ya da video izliyor, yani film izliyor. Bütün bu aktiviteler Romeika'nın dışında aktiviteler. Yani orada Romeika'yı kullanmasının imkanı yok. Anne babasıyla yani iletişim kurduğu anlar günlük olarak yani kaç dakika olabilir? Eğer anne babası inatla işte hani konuşuyorsa Romeika'yı anlıyor ama yine Türkçe cevap veriyor. Dolayısıyla sanırım bu dilin Türkiye'deki ömrü 50 yıl kadar kalmış kalmamış. Yani 50 yıl sonra hiçbir yerde güncel olarak kullanılmayan bir dil olacak. Belki birileri biliyordur olacak ama biliyor olacak ama yani günlük kullanımdan kalkmış olacak. Yıllar kelime derlemeyle geçti. Ta ki bundan işte 15'te miydi bilmiyorum yani 2015'te miydi bilmiyorum, hatırlamıyorum şu an. Hasta oldum, hastaneye düştüm.
Beyinde anjiyodisplazi tespit edildi. Bunun yani teknik bir arıza, hastalık falan değil. Damarların böyle birbiri içine geçmesi, öyle doğuyorsunuz. Yani ben öyle doğdum. De bu bir ara zuhur etti. Yani problem yaratmaya başladı. Hastaneye düştüm. Bunun 4 operasyonla tedavi edilmesi gerekiyordu. Bunlar tehlikeliydi tabii. Doktor anlattı. Ben dedim 10 binden fazla Romeika kelime derledim. Yani ölürsem <laughs> şey olacak, heba olacak. Dolayısıyla yani o hastalık vesile oldu sözlüğün bitmesine, hızlı bitmesine. Belki de biraz böyle amatörce, belki hataları daha çok olarak bitmesine o hastalık vesile oldu. Yoksa o hastalık olmamış olsaydı sözlük henüz yoktu. Bir kere Romeika'yı tanıyalım. Romeika Türkçe karşılığı Rumcadır. Rumca çok genel bir isim tabii. İstanbul Rumcası var, Girit Rumcası var, Kıbrıs Rumcası var, işte Anadolu'nun çeşitli yerlerinde Makedonya Rumcası var, Kapadokya Rumcası var falan filan. Biz Romeika derken, yani Rumca derken Karadeniz Romeikası'ndan, Karadeniz Rumcası'ndan söz ediyoruz. Sözlük oraya ait. Sözün içeriği de oraya ait. Peki nedir bu dilin kökeni? Bu dilin kökeni Helence'dir. Yani bildiğimiz, dünyanın bildiği klasik Helence. Yeni Yunanca'yla ne ilgisi var? Yani nasıl bir ilgisi var? Yeni Yunanca da Helence'den gelme bir dil. Helence'nin dört farklı büyük diyalekti var. Bunlar Dorca, Mikence, Eolca ve İyonca. Atina'nın bugün konuştuğu ve bizim Yeni Yunanca ya da direkt Yunanca olarak adlandırdığımız dil İyon lehçesine ait, tabi. Yani İyon lehçesinin bir devamı olan bir dil. Aynen Karadeniz Rumcası da İyon lehçesinin bir devamı. Dolayısıyla Her ne kadar Yeni Yunanca farklı 3000 kilometre, bilmiyorum kaç, 2700 kilometre uzaklık var mesafe, yani Yunanistan coğrafyası ile Karadeniz arasında. Buna rağmen dilin gelişimi ve değişimi hemen hemen Yunanca, Yeni Yunanca, Çağdaş Yunanca gibi kadar oldu. Ve birbirlerine çok yakınlar. Ki zaten aynı atadan, yani aynı diyalekten geliyorlar. Ve değişimleri süreç içerisinde pek böyle büyük bir fark yaratmadı. Bu diller arasında anlaşamama sorunu var. Fakat bu dilin sentaktik çok böyle değiştiğinden falan değil. Sadece Yeni Yunanca'nın Türkiye'de biliyoruz ki mesela TDK masa başında kelimeler üretir, dili senkronize eder. İşte her çıkan yeni makine, motor falan bir sürü teknik şeyler, işte tıp, siyaset falan, bütün bunlara yeni yeni terimler üretildi. Örneğin terim derken Osmanlı'da, yani bundan 100 yıl önce terim diye bir kelime yoktu. Üretildi. Bunlar işte güncel olarak toplumun sürekli kullandığı ve cümle içerisinde sürekli onları kullandığı bir durum söz konusu olunca Romeika geride kalıyor bu sefer. Çünkü Romeika bunları içermiyor. Yani teknolojik kelimeleri yani çünkü Romeika'nın şey yaptığı dönem, yani eğitiminin durduğu dönem telefon bile yoktu. Dolayısıyla telefonu bile dışarıdan almak zorunda. Yani Türkçeden alıyorsun, kullanıyorsun ya da başka bir dilden bir şey geliyor, onu alıp kullanıyorsun. Romeika burada geri kaldığı için yeni Yunanlı, yani çağdaş Yunancayı konuşan birisi, işte bu gibi terimleri, hem bunlar hem politik terimler, bütün bunlar yeni masa başı türetilmiş bir yılın kelimeleri güncel şeyinde kullandığı için sen Yunanlı'nın kuracağı cümlenin içerisinde 2, 3, 5 kelime anlayabiliyorsun ve bu sana yetmiyor. Yani ne dediğini anlamak için. Fakat şu var, yani ihtiyar bir nene, çok iyi Rumca bilen, Rumcaya aşina bir nene, burada herhangi bir köye gitse, burada herhangi bir köyde orada başka bir nineyle karşılaşsa, işte evin içerisinde, evin dışında, tarlada, bahçede, ormanda, bütün bu işlerde ya da isteyeceği suydu, işte ne bileyim yemekti, aç oldu, bilmem, bütün bunlarda rahatlıkla anlaşabilir.
Yani sorun şehirliyle, şehirlinin konuştuğu o türetilmiş kelimeleri konuştuğu için onunla anlaşamıyor. Yoksa köylüyle beraber köyün içerisindeki ihtiyaçlarının tamamını karşılayabilir hemen hemen. Yani %80-90 civarında.